Başımıza bir şey gelecekse en azından bizim kontrolümüz altında olsunlu bir şeyler mi bunlar? E, Ayla ve Cemal'in tam burada Evler Birleştiğinde yaptıkları bir konuşma var. Bir görelim.
Sen kimle anlaşıyorsun?
Dur bakayım kimler var arkadaşlarım? Söyle.
Barış ve Kerem. Şu anda yakın.
Barış, Kerem, Barış, Kerem. Kerem'le yakın mısın?
Barış, Kerem, Fatih.
Kerem'le konuşmam lazım.
Yakın.
Güzel olur. Kerem dün çünkü şey dedi. Perinaz'a ben dedim ki söylesene dedim. Ufkan'ın herkese yeşil ışık yaktığını niye hedef ben oluyorum dedim. Ben de herkese yeşil ışık yapmışım gibi söylüyorlar ya dedim.
Hı.
Ufkan da herkesin elini tuttu. Herkese iltifat etti. Onu da söylesene Perinaz dedim. Perinaz bana geldi çünkü dedi ki kanka dedi benim elimi tuttuğumda senden enerji aldım. Gülüşün güzel, iltifat etti bana dedi. Erkekler elinde de aynı şekilde dedi. Niye ekranda söylemiyorsun dedim. Kerem'e söyledim. Söyleyince Kerem şey dedi, dolduruşa gelme dedi. Ekrandan anlamadı.
Hı.
Sanki ben söyletiyormuşum gibi. Perinaz geldi bana söyledi.
Orada şöyle bir şey oldu. Ee, sen sanki dolduruyormuşsun gibi hissettiler.
Abi niye bu şekilde yani? Ben anlamıyorum. Ne yapsam aile yapmış oluyor ya.
Bilmiyorum. Pe- Perinaz da çok sesini çıkaramıyor bu arada. Şöyle çıkaramıyor. Yani artık Kerem'den mi çekiniyor ne oluyor bilmiyorum. Germek istemiyor ortamı. Ondan dolayı çekiyor kendini yani. Tam bir şey söyleyecek. Aa öyle demek istemediğime dönüyor.
Tamam işte. Tamam ama Kerem niye orada direkt topu bana attı? Ben niye doldurayım kızı? Kız kendi geldi bana söyledi mesela. Onu Kerem'le konuşmam lazım. Kerem'in bir antipatisi varsa bana karşı bir çözelim. Arkadaşız o zaman, senin arkadaşınsa benim de arkadaşım.
Senin, senin kimle arkadaşın böyle? Onu bileyim de ona göre strateji olur, bir şey olur.
Büşra. Büşra. Feyza. Melek. Ben. Buket. Beş kişiyiz. Peri ortada bir yerde. Peri'yi bilmiyorum. Peri hepimize iyi yani.
Biz de öyle düşünüyoruz. Şeymiş gibi sanki ortada sıkışmış gibi yani.
Peri'ye biz şu yardımcı olmaya çalışıyoruz ama. Evet. Sizde?
Bizde de Barış, Kerem, ben, Fatih yakınız.
Savaş?
Savaş da iyidir yani. Güzeldir. Ama
Savaşı alın yanınıza niye? Kaç kişisiniz?
Savaşı yanımıza alırız zaten de şöyle bir durum var. Umut'la biraz şey
Umut. Aa, Umut yok mu yanınızda sizin?
yok. Yani şöyle yok.
Bir dakika, bir daha söyle.
İyi, iyi anlaşıyorum.
Bir daha söyle kişilere.
Barış, Kerem, ben, Fatih.
Umut bence sizden yana şeyle tartıştı. Ufuk'la tartıştı bugün.
Ufuk'la zaten daha iyiyim ki. Ne o el hareketi neydi bu arada?
Sen bildin mi o el hareketini?
Ne kadar da... <laughs> Var mı yorum? Buyurun.
Yorum yok, doğru söylemiş. Ne, dedi, ne dediyse haklı kardeşim yani.
Ben bu arada Kerem'lerin yanına gidip konuştum da.
Konuştuk da biz hallettik, bir sorun yok
Sonrasında konuştuk yani beraber
Yüzde her şey.
yani.
dört kişi oturduk biz karşısı şezlongda.
Onu da söyledim.
Biz de zaten her şeyin farkındayız ama Cemal'in yanlış yaptığı bir şey var.
Orada.
Şey Fatih onların yanında değil. Biz tam tersi altıya üçüz.
Aynen.
Burada.
Aslında şöyle bir şey söyleyeyim ben kısacası. Ee, biz üçümüzün kafası daha çok
Gruplaşma muhabbeti söylemiyor ki arkadaş. Diyor ki iyi anlaştığın kimler var diyor.
Grup anlamında diyorum.
Sen bunu zaten en başından beri sen de biliyorsun, sen de biliyorsun, sen de biliyorsun, sen de biliyorsun.
Tamam.
Herkes biliyor.
Kerem.
Bir grup yok ki.
Kerem sen bir maydanoz olmasa bir Cemal konuşsun.
Dostum maydanoz falan diye konuşma da sen. Sen niye oradan rolleniyor ki orada?
Her şey maydanoz oluyorsun.
Sen rolleniyorsun. Konu benimle alakalı kardeşim.
Sen bir sakin kal.
Oğlum rollenme arkadan lan. Konu benimle alakalı çünkü.
Sakin olalım.
Ya çocuk.
Sakin.
Maydanoz olsam ne olacak oğlum?
Kerem. Kerem bak ben buradayım.
Arkadan rollenme bak bana.
Ben buradayım. Kerem.
Bana arkadan rollenme orada.
Kerem. Bana biraz saygı gösterir misiniz?
Konu benimle ilgili.
Ben buradayım.
Öykü Hanım bak
Ben buradayım. Sakin ol.
Yanlış konuşuyor arkadan rolleniyor yani.
Tamam söyledim bir kere olayı ateşlendirmenin manası yok.
Konu benimle ilgili oğlum. Ne anlatıyorsun?
Daha ilk gala.
Her şey maydanoz oluyor ya.
Tamam sakin olun.
Hala söylüyor.
Evet.
Tamam.
Bizde çok bir gruplaşma söz konusu değil. Tabii ki de var.
Evet.
Ama biz herkes birbiriyle gerçekten iyi anlaşıyor. Diğer e, kızlar grubu gibi bizde çok böyle koyu e, kavgalar veya tartışmalar e, yok. Hani ben Cemal'le de benim aram iyi, Barış'la da iyi ondan sonra. Biz hepimiz aynı yerde e, bulunup sohbet edebiliyoruz zaten.
Tabii canım.
Ama çok böyle hiçbirimizin arasında herhangi bir kavga, herhangi bir koyu bir tartışma az önceki gibi hiçbir söz konusu değil.
Aynen.
O yüzden e, hani herkes birbirine kendini yakın görme ihtimali var. Ama benim tabii ki de Metin'le falan ben daha hani daha çok fazla zaman konuşuyorum, daha çok görüşüyorum.
Tamam samimiyetleriniz, arkadaşlık. Yani burada şu sohbeti gördüğünüzde ne hissediyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz?
Şöyle e, daha demin işte samimi olduğum insanları sıraladım aslında.
Size ne ifade ediyor? Cemal.
şey, Bu arada konuşma oradan açıldı.
Evet, samimi olduğunu.
Hani kimlerle yakınsın gibisinden. Ben söyledim.
Evet.
Ben Fatih'le de yakınım, Kerem'le de, Barış'la da. Ufuk'la da aram çok iyi bu arada. Ama Metincan hemen şöyle dedi yandan altıya üç yüz falan bizde falan.
Yanlış
Bu detayı niye verdiğimi söylüyorum. Ben Cemal'e düşman olduğumdan değil. Aydın'ın kurduğu cümle daha önemli. Diyor ki senin arkadaşın değilse o zaman senin arkadaşın da Kerem de benim arkadaşım. O zaman ben arkadaşı değilsem beni karşısına alıyor demek. O zaman ben de ne yaparım? Gruplaşırım. Haksız mıyım?
Evet ben burada bir araya
Yani onun kurduğu cümle çok yanlış.
Ben-
Hayır, şimdi ben, aile...
Ben de bu sefer-
Tabii ki sen tamamla.
Evet, siz devam edin.
Hayır, tamamla devam et.
Ya ben de bu sefer karşıma alırım o zaman. Hiç sıkıntı yok yani. O zaman biz de gruplaşırız. Biz zaten o erkeklerin de çok normaliz. Gruplaşma yok ama karşı taraftan böyle bir hamle gelirse o zaman biz de dişimizi gösteririz yani.
Ona göre davranmak durumunda kalabilirsiniz.
Evet,
Aynen öyle.
Hayır size cephe değil. Bu zaten bizim kararımız netti arkadaşlar.
Ya.
Burada bir anlaşalım.
Aslında
Cephe alınacak olsa önce onları dinleyip sonra.
Ha peki şöyle soralım o zaman.
Anladın mı? Öyle bir şey değildi.
Soruyu şöyle sorayım. Hani daha yeni tanıyorsunuz birbirinizi. Girer girmez birbirinizi tanımak adına sorular hani sor, diğer çiftlerde böyle olduğu için soruyorum. Sormak varken bunları mı konuştunuz?
Yo başka şeyler de
Yok başka şeyler de konuştuk.
Tamam konuştunuz evet ama yani özellikle bunu konuşma ihtiyacı hissettiğiniz için soruyorum.
Onlar
Biz bu kesiti izledik.
Ama ya-
Tabii ki konuştuğunuzu biliyorum.
Ya kırmızı odalar var, onlar var, bunlar var. Tabii ki konuştunuz. Ama yani ilk bir araya gelinmiş, sohbet ediliyor. Bunlar konuşulurken hani kaç kişisiniz, neyiz, ne yapıyoruz? Efendim Metin.
Ya şöyle
Ben bu konuda bununla ilgili bir tane örnek verebilir miyim?
Tabii.
Ben ikinci kızlar evine gittiğimde Belis'le Su yan yana oturuyordu. Biz onlarla bir konu konuştuk. Bir konu üzerinden Belis bana örnek verir misin? Ben sana ne dedim? Benim örnek vermem doğru olmaz. Çünkü fikirlerinizi etkilemek istemiyorum dedim. Ben de orada o zaman an... demek istediğimi anlıyor musun?
Ama evet, evet.
ben sizin algınızı değiştirmek istemedim çünkü.
Ama hayır, bizim zaten kararımız sizinle alakalı değil.
Yok, ben zaten öyle olduğunu düşünmüyorum.
Verilmişti, ben onun arkadaşlarını öğrenmek istedim. Bu kadar.
Öyle olduğunu-
Ve soran diğer insanlar da var. Asla size karşı bir cephe söz konusu değil.
Yok, yok.
Haberiniz olsun.
Ben bu arada öyle olduğunu düşünmüyorum. Sadece ben mesela sırf böyle bir algı oluşmasın diye yorum yapmıyorsam aslında sen de bunu düşün yani.
Evet. Ama ben size karşı yorum yapmadım.
Anladın mı?
Ben onun arkadaşlarını öğrenmek istedim. Bunda kötü bir şey yok.
Ben onu anladım ama bak mesela biz bunu o, izlediğimiz zaman farklı yorumlayabiliriz.
Yanlış anladınız. Evet.
Anladın mı?
Evet, evet, yanlış anladım.
Sen zaten kendini anlattın, biz şu an sıkıntı yok.
Size karşı cephe- evet, onun arkadaşlarını öğrenmek istedim.
Ama anlatamayabilir. Mesela galadan önce böyle bir şey yaşansa bize kendini anlatamayacaktın. Bu sefer daha farklı yere evrilecekti.
Evet, Evet, ama zaten kızlar anlatırdı çünkü kızlarla biz...
O anlamda diyorum, anladın mı? Tamam.
ko-
Ya çok samimi bir muhabbet döndü aslında ya.
Bu bir örnekti. Bu bir örnekti yani. Ben
Arkadaşlarımı sordu, ben de onun arkadaşlarını sordum. Böyle samimi bir muhabbet döndü. Aslında yanlış anlaşıldı şu anda yani.
Neyse yani durum böyle yani bizim erkekler evinde de yeniden söylüyorum.
Hayır.
Zaten öyle bir şeyimiz yok.
Yok yok, biz de onun amacında değil, emin olun.
İyi, süper.
Emin olun yani. Asla.
Eminiz tamam. Ya, inanıyoruz sana zaten.
Hiç konuşulmadı bile.
Şu an kendini açıkladın. Bak ilerletmiyoruz yani. Yeterli.
Peki. E, Perinaz, merak ettiğin sorunun cevabını aldın